Merhabalar, adım Hiranur Ergül. Şimdi size Malatya'nın ilçesinde olan Arapgir'i tanıtacağım. Arapgir, Malatya'nın bir ilçesidir. İlçemiz engebeli dağlık bir bölgeye sahiptir. Halkı geleneklere ve göreneklere bağlıdır. Arapgir ilçemizin siyah üzümü meşhurdur. İlçe ekonomisine kat, tak, katkısı büyüktür. Tadı, lezzeti çok güzeldir. Tarihi olarak gezilecek yerler arasında Kozluk Çayı'nın kanyonu, Berenge Deresi vardır. Bu kanyonda ziyaretçiler balık tutup piknik yapıyor. Doğanın tadını çıkarırlar. Bir de güzel görünüşe sahip taş köprümüz vardır. Köprünün batı tarafı dik kayalık olan kanyon içinde kayalara oturtulmuş ve kesme taş, taştan yapılmış yüksek kemerli bir köp- köprüdür. Köprü mimari üslup bakımından diğer köprülerden farklıdır. Türklerden önce Roma döneminde tarihlenmektedir. İlçemizin bunlar gibi birçok tarihi yerleri vardır. Gelip gezmenizi tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.